on dört on beş.
on dört nokta on beş.
Bakalım bir kopacak mı?
Hop.
Şu değer
Çok
çok hızlı. Hı.
yedi yüz yirmi, otuz iki, yedi yüz elli iki, yedi yüz elli üç.
yedi yüz elli üç on beş nokta dört.
İstersen şu aradaki değerde de şey yapabilirsin. on dört seksen olarak kabul edebilirsin.
on on dört seksen yazıyorum o zaman.
Çünkü aha, çünkü zamanla değerler şey yapıyor.
Bu sıçramıyor değil mi?
Yok, sıçramıyor.
Korkmayın ben. Ben de korkuyorum ama.
on beş yetmiş beş yaz.
Soyunmayın.
sekiz yüz on altı.
on beş yetmiş yazdım, sekiz yüz on altı. Hemen.
Hocam nasıl pla- metal bu? Bildiğin plastik çıktı ya.
Kopacak da bekleyin işte. on beş seksen beş yaz.
Elime aldım diyor.
on beş seksen beş.
Mazlum yap.
Kopta.
Bir değer daha alalım.
Ses geliyor. Daralmaya başladı orada.
Birazdan gidecek ses geliyor.
Yakında lifler oluştu, kopacak yakında. E, değeri alın.
Dur.
dokuz yüz dokuz yüz beş.
on altı, on altı yaz.
Dokunsam kopar mı hocam şöyle bir? Kaç açtı?
dokuz yüz
dokuz beş.
Evet.
On bir makine mühendisliği burulma deneyi.
on altı olsun.
dokuz yüz yetmiş beş.
on altı yirmi.
dokuz yüz yetmiş beş.
Tamam, kapa kapa.
dokuz yüz yetmiş beş.
Şimdi
Neyse koy. Bizi etiketle.
yüzleri almadım ben.
Olsun oğlum, deney katanları.
Gördünüz mü? O en son değeri de arkadaşlar açı kaç gösteriyor? Ben gördüm de. Kaç gösteriyor?
üç yüz otuz beş.
Hı?
Oğlum iki tane üç, üç, yedi yüz yirmi artı
Tamam. yedi yüz yirmi artı üç yüz otuz beş.
bin,
yedi yüz yirmi üç yüz otuz beşten ne yapar? bin.
bin beş yüz beş, şey, bin elli beş.
bin elli, bin elli beş mi?
Şundan beş derece düşük. Şey, beş, sıfır beş moment düşük. on altı on beş yazın.
Bundan mı?
Hı?
on altı on beş.